dokuzuncu Bölge ikinci grupta Aliağa F K Atatürk Stadı'nda İzmirspor'u konuk ediyor. Karşılaşmayı Berk Sipahi, Muhammed Emin Kılıç, Mehmet Ayberk İbiş hakem üçlüsü yönetiyor. Ali atakları kornerle önledi İzmirspor savunması Fatih Kaldan. Bir kez daha korner. Murat Arslan, kafa Alper Sürücü'den sonuç gelmiyor. İzmirspor savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Levent Aktuğ serbest atışı, dakikalar yirmi yedi, kafalardan seken top ve Barış Tenşi bir sıfır öne geçiriyor Aliağa F K'yı. Ali Ağa'da büyük sevinç var. Bir kez daha izliyoruz. Levent Aktuğ'un serbest atışı, kafalardan seken top, topla son buluşan Barış Tenşi çok güzel döndü. Bir vücut çalımı ve kaleci Fatih'i mağlup etmeyi başardı. Aliağa bir sıfır önde. Tahir korner atışını kullanan futbolcu. Ahmet Aslan ceza sahası dışından vuracak. Tahir göğsüyle düzeltti. Vurdu. Kalecinin Ömer'in kontrolünde auto buldu pozisyon. Serkan'ın şutu kaleci Ömer için kolay bir top. Görüntüler ikinci yarıdan. Abdülkadir auto attı. Hakan'ın ortası, Tayfur Emre bu uygun durumdan yararlanamadı. Bir kez daha izliyoruz. Böylesine önemli bir fırsatla ikinci golünü bulma şansını kaçırdı. İzmirspor'dan serbest atış, uzaklardan şut kötü. Hakan. Hakan'dan riskli hareketler, geri pas ve pozisyondan sonuç gelmedi. Alper Önal ve Abdülkadir, vuruş kötü. Kaleci Ömercan'da kalan bir top. Kafalardan sekti.
Musa Sinan, bir kez daha izliyoruz bu tehlikeli pozisyonu. Kaleci Ömer ve Alper kafa vuruşu, top üst ağlarda kalıyor. İzmirspor için önemli bir fırsat daha kaçtı. İzmirspor sürekli rakip kalede. Hayrettin kullandı serbest atışı. Musa Sinan kafa vuruşu, tehlike geçmiş değil Aliağa savunması için. Tekrar Hayrettin ve son vuruştan sonuç gelmiyor Musa Sinan'ın pasında. doksanıncı dakika Batuhan kafayla aşırıyor. Ali Şentürk topu böyle ağlara yolluyor ve karşılaşmanın skorunu da iki sıfır olarak belirliyor. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Ali Şentürk rakibinden sıyrıldı ve altın değerinde bir gol bu. Çünkü ilk maçı İzmirspor kazanmıştı bir sıfır. İzmirspor'dan beraberliği sağlama çabaları, direkten dönen top Miran Avcı'nın, ama karşılaşmayı iki sıfır Aliağa kazanıyor ve Aliağalı taraftarlar adeta bayram yapıyor. Aliağa puanını yirmi yediye çıkarıyor. Çiğli ile birlikte zirvede baş başa kalıyor. İzmirspor yirmi dört puanda.
Öncelikle şehrimizin, taraftarımızın bu desteği gerçekten harikuladeydi. Herkese çok teşekkür ediyorum. İkinci yarısı zor geçti. E, skoru koruma, biraz da rüzgarın etkisi. Oyuncularımızın birkaç tanesi sakatlık yaşadı. Oyunu biraz daha kendi sahamızda kabullenmek zorunda kaldık. Ama şimdi son dakikada attığımız gol, e, İzmirspor bizim rakibimiz. İkili avarajda da öne geçmemize e, bize e, çok büyük bir avantaj sağladı. Tabii bu bir şampiyonluk maçı değildi. Önümüzdeki hafta Çiğli deplasmanımız var. Çok önemli bir maç. Orada da kazanarak gruptaki liderliğimizi perçinleyip final grubuna e, takımımızı taşımak istiyoruz. Bu şehir bugünkü manzaralardan da görüldüğü üzere şampiyonluğu hak ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yolun sonu şampiyonluk.